Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde özel dörtgenlerden eşkenar dörtgenle beraber olacağız. Şimdi eşkenar dörtgen paralel kenarın özel halidir. Paralel kenardaki bilgilerimizin üzerine sadece dört kenarının da birbirine eşit olduğu bilgisini koymamız yeterli. Yani eşkenar dörtgen dendiği zaman paralel kenarın sadece karşılıklı değil, dört kenarı da biri birine paralel olmuş hali, biri birine paralel olmuş hali ve eşit olmuş hali diyebiliriz. Ya paralellik gene var. Paralel kenar için söylediğimiz her şey bu arkadaş için de yine bunun için de geçerli. İşte karşılıklı açıların eşitliği vesaire. Örneğimize bakalım. ABCD bir eşkenar dörtgen. Hemen diyoruz ki o zaman bütün kenarları aynı. Yani CB burayla aynı olacak. Burada bir eşkenar üçgen meydana geldi. Gördüğün gibi LA B bir eşkenar üçgen. Dolayısıyla açılar kaçar derece? 60'ar derece diyebiliriz. Karşılıklı açılar eşit olduğu için bakın burası 96 verilmiş. O zaman karşısındaki açı burası da 96 olacak. O zaman bir kısmı 60'tı. Kalan kısmı ne oldu? 36 birim oldu. Bu sefer LCB üçgenine dikkatimizi çekelim. LCB üçgeni gördüğün gibi verilerden bir ikizkenar üçgen. 180'den 36'yı çıkıp iki eşit parçaya böldüğünüz zaman buralar 72'şer derece olacaktır. Bize nereyi soruyor soru? KLA açısı, yani şuradaki açı soruluyor. Buradaki açıyı x diyelim. Buradaki bütünler durumundan x'i çözeceksin. Yani x artı 60 artı 72 eşittir 180 dereceden. Buradan x ne olacak? 180, bunları karşıya atacaksın. 132, 48 derece olarak x dediğimiz bize sorulan KLA açısının değerini bulmuş olacaksın. Evet, eşkenar dörtgende ayırt edici özelliklerden bir tanesi, belki de en önemlisi, köşegenler çizildiğinde oluşan durumdur. Ne dedik? Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşit. Bütün kenarlar birbirine eşitse şöyle kapatalım. ADB üçgenine en azından bakarsanız, bakın burada bir eşkenar üçgen var. O zaman eşkenar üçgende biliyorsun eşkenar üçgende köşegenler birbirini ortaladığını zaten paralel kenardan söylemiştik. Süper dörtlüden dolayı o zaman buraya dik diyebiliriz. O zaman birinci olarak köşegenler birbirine 90 derecelik açı altında kesişiyor diyebiliriz. Hatta bir adım daha ileri gidip şunlar açıortaydır diyebiliriz. Bunların hepsi süper dörtlünün neticesi. Karşılıklı açılar eşit olduğu için bakınız burası için de geçerli. Yani A açısı ile C açısı aynı.
Karşılıklı açılar burada B açısı, yani şu üçgen için de geçerli. Bakın şöyle kapatalım elimizi. DAC için de süper dörtlü var. Hem dik, o zaman şu açı şu açıya eşit olacak. 2'ye bölecek indiği yeri tam ortadan 2'ye bölecek. Ve karşılıklı açıların eşitliğinden şu açılar da birbirine eşit olacak. Yani eşkenar dörtgende köşegenler birbiriyle dik kesişiyor ve karşılıklı köşegenler çizildiğinde karşılıklı açılar açıortay ve köşegenler birbirini ne yapıyor? Ortalıyor. Bu önemli, ayırt edici en büyük özellik eşkenar dörtgende bu. Örneğimize bakalım. ABCD eşkenar dörtgen bir köşegen çizilmiş. KB AB'ye dik verilmiş. AC'nin köşegen olduğu söyleniyor. Şimdi az önce gördüğümüz özellik bize ne diyordu? Diyordu ki diğer köşegeni de çekersen iki köşegen birbiriyle 90 derecelik açı altında kesişiyordu. Şurada dikkatini çektiyse bir Öklit üçgeni meydana geldi. Şimdi AC'nin tamamı 9 artı 3'ten 12. O zaman 2'ye bölecek 6 6 diye. Yani burası 6. O zaman burası da 6 olacak. KC 3 verilmiş. O zaman buraya, yani şu mesafeye, maviyle çizdiğim şu mesafe 3 birim kaldı. Öklit üçgeni olduğundan bahsetmiştik. X soruluyor. Öklit'in dik kenar bağıntısını düşünürseniz x'in karesi kendine yakın olan çarpı tamamı. Yani kendine yakın olan parça 3, tamamı da 3 artı 6 yani 9. Dolayısıyla x'in karesini 27, x dediği, yani bize sorduğu uzunluğu karekök alırsanız 3 kök 3 olarak bulabilirsiniz. Bir başka örneğimize bakalım. Eşkenar dörtgen olduğu verilmiş, diklikler verilmiş, DK, DK uzunluğu, DL uzunluğu kaldı ki bunlar biliyorsunuz aslında yüksekliklerdir. Eğer şu köşegeni yine çekerseniz bakın daha iyi göreceksiniz. Alan bağıntısı nedir diye aklımıza gelebilir. Paralel kenarda alan içinde dediysek burada da aynı. Yani taban çarpı yükseklik. Şimdi çevresi 40 olarak verildiğine göre çevreyi eşit olarak paylaşacak bütün kenarlar. O zaman bütün kenarlar 10 birim, 10 birim, 10 birim olarak paylaşacak. O zaman alan ABC'de, yani bu eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklik, yani Şurası için yazalım. AB uzunluğu 10 çarpı DK. Onu x cinsinden 2x eksi 1 vermiş. Bu aynı zamanda eşit olacak. BC de 10. Bunun yüksekliği DL olarak soru verilmiş. X artı 3. Bu eşitliği yazabiliriz. Onlar birbirini götürdüğü zaman x değerini buradan 4 santimetre olarak bulabilirsiniz. Peki alan nedir? İşte yerine yazdığınız zaman örneğin şöyle diyelim. Alan ABCD taban çarpı x değerini 4 diye DK'da yerine koyarsanız, bunun yerine 4 yazarsanız 4 kere 2 8 7. Dolayısıyla ABCD'nin alanının 70 santimetre kare olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir notumuz var. O nota bakalım. Köşegenler bakın dik kesişiyor. Köşegenler dik kesişiyor. Böyle bir dörtgenlerde de bahsetmiştik. Böyle bir durumda alan köşegenler cinsinden alan bağıntısı eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının, tabii şu şart. Buna dikkat edin. Evet, bu şart altında örneğimizi inceleyelim. Bir köşegen verilmiş. 6 birim, 6 birim, 2 birim. Biz hemen diğer köşegeni çektiğimiz zaman biliyoruz ki köşegenler birbirini dik olarak ortalıyordu. Tamam 8, o zaman 4 4 olarak, yani burası 4 birim, burası da 4 birim olacak. Fakat 2 birim verilmiş. O zaman buraya ne kaldı? 2 birim kaldı. Mavi ile gösterdiğim üçgende basit bir Pisagor'la 6'nın karesi artı 2'nin karesi, şuraya O dersem bize AA uzunluğunu verir. Yani 36 eşittir. 36 eşittir. Bunun karesi artı bunun karesi, yani 32. AO uzunluğu ne olacaktır? 32'nin karekökü. Yani 16 çarpı 2 kök 2 olarak AO uzunluğu bulunacaktır. Hesap hatası yapmayalım. Şurası 4 kök 2 olacak. 4 kök 2 olarak bulunacaktır. Alan ABCD neydi? Burası 4 kök 2. O zaman burası da 4 kök 2. Toplamı 8 kök 2 çarpı diğerinin diğer köşegen 8 bölü 2. Yani buradan 32 kök 2 birim kare olarak eşkenar dörtgenimizin alanını hesap edebiliriz.
Bir başka soruya göz atalım. ABCD'nin eşkenar dörtgen olduğu verilmiş. O zaman derhal köşegenleri gördüğümüz zaman buralara 90 derece işareti yapabiliriz. Bakın burada yine bir Öklit var. Buraya H dersek yükseklik bağıntısı biliyorsunuz. Bu ikisinin çarpımı 9 çarpı 4. Buradan H uzunluğu yani yükseklik 36'nın karekökü 6 olarak bulunacak. Peki alan nedir? Alan bu yüksekliği biliyorsunuz 4 diye bulmuştuk. Alan nasıl hesap edilir? Bunlardan 4 tane var. Yani bu eşkenar dörtgenin alanını buradan sonra rahat bir şekilde bulacağız. Bunun 4'te 1'iydi. Yani taban 13, yükseklik 6, taban çarpı yükseklik bölü 2'den 4 tane. Yani 13 çarpı 6 bölü 2'den bizde 4 tane olacak. Bu uzunluğu, yani bu aritmetik hesabı yaparsanız bize sorulan eşkenar dörtgenin alanını bulabilirsiniz. Bakın bütün alanlar birbirinin aynısı idi. Bir soru incelemesi daha yapalım. Yine ABCD eşkenar dörtgen olarak verilmiş. Bir KL uzunluğu var. Bu 12 birim olarak verilmiş. DK uzunluğu, bakın şuralar LB'ye eşit 3 olarak verilmiş. Alan soruluyor. Şimdi biz KL'ye paralel şu B noktasından DC kenarına bir uzunluk çıkalım. Bu uzunluk tabii ki dik olduğu için, yani paralellik gereği dik olacak. O zaman şu 3 buraya da taşınır. Yani burada bir dikdörtgen meydana geldi. Şu uzunluğa x dersek eğer tamamı 6 artı x olacak. Yani her yer eşkenar dörtgen olduğu için şurası da 3 artı x olacak. 6 artı x olacak. Bakın şu taradığım üçgende bir Pisagor. İstersen aşağı yazalım. Yani nedir o? 6 artı hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamı. Burada kare açılımı yaparsanız artı 12x artı x kare 144, x karelerin birbirini götürdüğünü, 12x'in 108, buradan da x uzunluğunun 9 olarak bulunduğunu göreceksiniz. X'in 9 olması demek ne demek? Bir kenarın 15 santimetre olması demek. O zaman alan neydi? Bir kenar çarpı yükseklik, yani 15 çarpı yükseklikte KL uzunluğu olarak gördünüz değil mi? Taban, yükseklik 15 çarpı 12'den 180 santimetre kare olarak bizim eşkenar dörtgenimizin alanı hesap edilebilir. Gördüğünüz gibi dörtgenlerde ilk iki dörtgen çeşidimiz paralel kenar ve yamuk konusunu sağlam tutarsanız eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve kare incelemeleri sizin için çok daha kolay olacak. Tabii ki üçgenlere hakimiyet son derece önemli. Evet, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.